İstanbul merkezli, adımız da İstanbul Ekonomi Zirvesi ama biz Türkiye'nin değil dünya meselelerini tartışıyoruz aslında. Burada dünyadan çok değerli bir sürü politikacı, finansçı, ekonomist insanlar geliyor. Bizimle değerli fikirlerini paylaşıyorlar. Aslında bu zirvelerde en büyük amaç fikir alışverişi. Yani bu zirveler aslında lobicilik faaliyeti yapıyoruz biz. Daha güçlü bir Türkiye, daha güzel bir dünya diye bir sloganımız var. Bütün dünyayı İstanbul'a taşıma iddiasında. Diyoruz ki gelsinler burada problem nasıl tahıl krizi, Rusya-Ukrayna'da Türkiye başrol, Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan başrol oynadı ve bu barışa en büyük katkıyı sunanlardan biz. Her ne kadar savaş hala devam ediyorsa da bile dünyada onun kadar buna çaba gösteren Türkiye e, çatışmasızlık ortamını sağlamaya çalışan bir ülke. sekiz dokuz Aralık'ta bu sene. E, bu sene ilk defa iki gün olarak yapıyoruz.
Haberler nokta com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz İstanbul Ekonomi Zirvesi İcra Kurulu Başkanı Abdullah Değer olacak. Abdullah Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederim. altı yıldır İstanbul Ekonomi Zirvesi'ni gerçekleştiriyorsunuz. İlk olarak amacı nedir zirvelerin?
Çok teşekkür ederim. Tabii İstanbul Ekonomi Zirvesi'nin ilk amacı e, belki biz dünyayı kurtarmayacağız. İstanbul Ekonomi Zirvesi'nin İcra Kurulu ve Yönetim Kurulu dünyayı kurtarma iddiası yok ama en büyük iddiamız dünyayı kurtarma iddiası olan insanları ve kurum ve kuruluşları, etkin insanları bir araya getirmek.
Hı hı. Peki misyon ve vizyonunuzdan da bahsedebilir misiniz?
Tabii biz böyle bir zaman dilimine denk geldik. Şu anda dünyanın çok çalkalandığı bir süreçten geçiyoruz. Aslında e, bu dönemi üçüncü Dünya Savaşı'nın ortasındayız diye adlandırabiliriz. Böyle bir dönemde dünya e, stabil bir şeyden çıktı. Yani raydan çıktı biraz.
Hı hı.
E, dünyanın her tarafında mutsuz bir sürü milyonlarca insan var. Göçler var, savaşlar var, e, açlık var, e, rekabet var, mutsuzluk var, e, gıda problemi var, enerji krizleri var, e, ondan sonra pandemi var. Yani aslında çok zor bir zaman diliminden geçiyoruz. Böyle bir zaman diliminde İstanbul Ekonomi Zirvesi altı yıl önce doğdu.
Evet.
Bu sene de altıncısını yapıyor.
Hı hı. Peki altı yıldır e, her yıl farklı bir e, konseptle mi gerçekleştirdiniz?
Doğru.
O konseptlerden de bahsedebilir misiniz bize?
Tabii ki burada her birisinin kitapçıkları var. Birinci zirve Sanayi dört sıfır temasıyla yapılmış. İkincisi e, küresel ticaret savaşlarında yatırım fırsatları. Üçüncüsü yeni dünya düzenine hazır mıyız demişiz ama yeni dünya düzenine hazır mıyız dediğimiz gün yeni dünyanın bu kadar hızlı değişeceğini biz bile bilmiyorduk. Yani bu, bu kadarını hayal etmemiştik en azından. O iki bin on dokuz yılındaydı. E, dördüncüsü sürdürülebilir kalkınma için küresel ekonominin yeniden dizayn edilmesi demişiz. Küresel ekonominin hakikaten yeniden dizayn edildiğini görüyoruz hep beraberce. Çünkü Güç dengeleri değişiyor şu anda dünyada. Asya'nın yeniden güçlendiği bir sürece giriyoruz. En geçen sene de yeşil ekonomi temasıyla zirveyi yaptık.
Evet. Hı hı.
Bu seneki ana temamız da küresel değer zincirleri.
Hı hı. Peki küresel ekonomi dediniz az önce. Küresel ekonomide Türkiye nerede ve zirvelerle siz tam olarak neyi amaçlıyorsunuz?
Tabii biz İstanbul merkezli, adımız da İstanbul Ekonomi Zirvesi ama biz Türkiye'nin değil dünya meselelerini tartışıyoruz aslında. Burada dünyadan çok değerli bir sürü politikacı, finansçı, ekonomist insanlar geliyor. Bizimle değerli fikirlerini paylaşıyorlar. Aslında bu zirvelerde en büyük amaç fikir alışverişi. Yani bu zirveler aslında lobicilik faaliyeti yapıyoruz biz dünya çapında. E, tabii İstanbul doğru, ekonomi doğru, zirve doğru. Her sene Çırağan Sarayı'nda yapıyoruz bu zirveyi. E, ve tabii içimizde bizim e, elli kişilik dev bir kadro var. Yani icra kurulu ve yönetim kurulu, Türkiye'nin çok önemli kuruluşlarının patronları, C E O'ları, akademisyenler, e, üniversiteden hocalarımız var, e, genç girişimciler de var. Dolayısıyla e, böyle büyük bir platform, böyle bir, e, ortak akılla hareket ediyoruz bir defa. E, dünyayı takip ediyoruz. Bundan sonraki iddiamız şu: daha güçlü bir Türkiye, daha güzel bir dünya diye bir sloganımız var. Hı hı. Çünkü Türkiye'nin sahip olduğu değerler çok önemli. Çünkü bu seneki ana temamız küresel değer zincirleri ama küresel değer zincirlerinden tabii ki de bir ürünün üretildiği yerden nihai tüketiciye ulaştığı zamana kadarki bütün prosesi anlatıyor küresel değer zincirleri. Yani e, ama bu değerler sadece ekonomik değerlerden bahsetmiyoruz aslında. Vicdani değerler de var, insani değerler de var. Yani e, Türkiye'nin dünyaya bakışıyla dünya biz ayrıştırıyor. Pozitif bir ayrışma var. Çok açık, net. Yani e, ordumuzun da vicdanı var, insanımızın da vicdanı var. beş milyon e, e, sığınmacıyı barındırabiliyoruz bünyemizde. Bunu dünyada başka hiçbir ülke yapmaz. E, e tabii bu, ama bu bununla beraber de takdir edersiniz ki barınma, yeme içme sıkıntıları oluşuyor tabii. E, dünyanın her tarafında bugün bu sıkıntılar var. En gelişmiş ülke, en güçlü ülke Amerika ama orada da bir sürü sorun var. İnsanlar mutsuz. E, bir sürü homeless var orada, evsiz. E, Avrupa pandemide sınıfta kaldı çünkü yaşlarını ölüme terk etti. Yani bunların maliyetle de fişlerini çektiler resmen. E, biz Türkiye olarak pandemide güzel bir imtihan verdik. Yani eğer o hastaneler yüz yılda bir lazımsa o gün vardı bu ülkede o hastaneler. Dolayısıyla e, altyapımız hazır. Türkiye dünyada öncü ve lider olma e, yolunda hızla ilerliyor. E, dolayısıyla böyle bir ilerleme varken İstanbul Ekonomi Zirvesi de aslında bütün dünyayı İstanbul'a taşıma iddiasında. Diyoruz ki gelsinler burada problem nasıl tahıl krizi, Rusya-Ukrayna Da Türkiye başrol, Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan başrol oynadı ve bu barışa en büyük katkıyı sunanlardan biz. Her ne kadar savaş hala devam ediyorsa da bile hı hı. dünyada onun kadar buna çaba gösteren Türkiye e, çatışmasızlık ortamını sağlamaya çalışan bir ülke. Gıda krizinin çözümünde çok etkin rol oynadı. E şimdi enerji krizi var. Yani dönüp baktığımızda aslında dünyanın krizlerinin çözüleceği, çözüldüğü, tartışıldığı merkez güç oldu Türkiye. Evet. Ve İstanbul'da yani aslında bizim ekonomimizin başkenti. Ee, o yüzden de İstanbul Ekonomi Zirvesi aslında bu hayallerle kuruldu. Yani bunlar olsun diye, yani artık Davos'un etkinliğini yitirdiği bir süreçte İstanbul Ekonomi Zirvesi Asya'dan parlayan bir yıldız olarak doğuyor. Ve biz inanıyoruz ki önümüzdeki yıllarda üç beş on yıl sonra dünya meselelerinin burada tartışıldığı, konuşulduğu ve çözüme ulaştı. Hatta başladı da buna zaten aslında ve dünya Türkiye'ye bir rol verdi. İsteseler de, istemeseler de, sevseler de, sevmeseler de konjektür diye bir şey var. Dünya var olduğundan beri dört milyar yıldır medeniyetler kurulur, yıkılır, güç dengeleri değişir. E, yeniden Türkiye'nin e, yıldızının parladığı bir süreç göreceğiz. E, Asya'nın güçlendiği bir süreç göreceğiz. E, şimdi İpek Yolu, yani dolayısıyla e, İstanbul Ekonomi Zirvesi tam da bu noktada devreye giriyor. E, zorunlu olarak jeopolitik konumumuz, e, Türkiye'nin hub konumu, yani e, hep Türk Hava Yolları'nın anlattığı gibi, yani burası merkez artık. Yani iki saatte, iki buçuk saatte bu kadar yakın birbirine bir coğrafyayı buluşturabilen başka bir ülke yok. Başka bir coğrafya yok. Coğrafya kader e, deniliyor. Evet biz e, ama kader de biraz e, amelle de ilgili. Yani biraz bizim de çaba göstermemiz gerekiyor. Bu hayallerimiz uğruna koşturuyoruz, çalışıyoruz. E, dediğimiz gibi daha güçlü bir Türkiye, daha güzel bir dünya.
Hı hı. Peki Davos'la kıyasladığımız zaman neler söylemek istersiniz?
Tabii şimdi Davos son elli yıldır dünyanın gündemini belirlemiş güçlü bir platform. Ama artık bu gücünü yitirmiş durumda son beş on yıldır. Son beş yıldır, üç beş yıldır aslında dünya, yeni dünyada kağıtlar yeniden karılırken, dünyanın düzeni yeniden kurulurken, evet para da para değil artık da. Çünkü Davos işte yani paranın merkezinin olduğu bir yerde ama artık paranızın olması da bir şey ifade etmiyor. Pandemide gördük, para var ama mal tedarik edemediler. Yani dolayısıyla artık para bir güçtü. Öyle bir sistem kurulmuştu elli yıldır ama şimdi paranız olduğu halde ulaşamıyorsunuz. Çünkü eko, ekopolitik, yani artık e, ülkeler e, serbest ticaret falan kalmadı. Ülkeler artık tamamen politik davranıyorlar birbirlerine. Yani o ülkeyle bir işbirliği varsa o ülke o ülkeye mal veriyor ya da mal alıyor. Birbirinin ticaretine, ekonomisine, kültürel büyümesine katkı sunuyor veya sunmuyor veya tahrip ediyor ya da bir medeniyeti yıkabiliyorlar savaş açmak suretiyle. Bir ülkeyi komple e, tahrip, e, paramparça edebiliyorlar. Dolayısıyla Şuna inanıyorum, Birleşmiş Milletler Kalkınma Hedefi iki bin otuz yılına kadar on beş on altı başlıkta kalkınma hedefleri koymuşlar. İnanıyorum ki yani benim çıkartmamdır, bunu dünyayı okumamdır belki. Son beş altı yıldır bu işlerle çok yoğun uğraşıyorum. E, çok güzel bir laf var. It is not hocus pocus, it's all about focus. Yani buradan da şunu gördüm ben. Sanki iki bin otuz yılında bu savaşa bir son verecekler. Bir belli bir, bir birileri hani bir şey kurmuş, bir kurgu var. Bu yeşil ekonomi, değişim, dönüşüm, efendim sanayi dört sıfır, bu pandemi, işte insan nüfusunun azalması, bu savaşlarla beraber, göçlerle beraber iki bin otuzda sanki yeni bir e, dur, durdurup bu savaşları işte bir otuz yıl, kırk yıl, elli yıl daha böyle bir yeni bir düzen içinde yaşayan bir süreç göreceğiz. Ama bu yıllara kadar, iki bin otuza kadar güçlü olanların ayakta kalacağı, zayıfların da daha da yani gelir dağılımındaki adaletsizliğin daha da açıldığını, insanların aç kaldığına maalesef bunu söylüyorlardı. Bu kadar çabuk olacağına inanmıyorduk ama çok hızlandı bu süreç. Ee, gelir dağılımında çok, bütün dünyada korkunç bir adaletsizlik var. Aslında üretilen mallarla e, tüketilenler yani birbirine ulaşsa, günlük üretilen zayi olan gıda ve diğer bütün ürünler artık ulaşım, transport yani nakliye e, maliyetlerinden kaynaklı e, üretilmesinden çok bir ürün üretebiliyorsunuz. Üretim bedelinden çok bir e, ulaşım bedeli var. Dolayısıyla insanlara ulaşmıyor artık üretilen mallar. E, ve bu bedeli de kimse ödemediği için bir kısım insanlar aç kalıyor maalesef.
Maalesef. Evet. Peki bu alanda genel olarak baktığımız zaman Türkiye'ye rakip olarak görünen ülkeler hangileri?
Ya şöyle tarih biliyorsunuz yani altı yüz yıl bir medeniyet, yani bir imparatorluk, Osmanlı İmparatorluğu'nun e, devamı e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Yani on altıncı on yedinci on altıncı ülkemiz. Yani dolayısıyla ne Osmanlı'yı inkar ederiz ne de Cumhuriyet'ten vazgeçeriz. Dolayısıyla bu değerleri önemsiyoruz biz. E, hep şöyle bir söylem vardır: Osmanlı'nın torunu Cumhuriyet'in çocuklarıyız diye. E, dolayısıyla hakikaten e, utanacak bir şeyimiz yok. Dünyanın kendisi yani kurucu güç Allah, hani bu dünyanın adil olmadığını zaten kuruluşundan biliyoruz. Yani e, bu dünya dört milyar yıldır varsa aslında çok da değişen bir şey yok. Yani sadece yaşadığımız zaman dilimiyle ilgili. Yani dünya zaten her zaman e, savaşlar e, olmuş, e, medeniyetler kurulmuş, yıkılmış, e, insanlar bir yerlerden bir yerlere sürüklenmiş, e, doğayı tahrip etmiş. Ondan sonra da her yüzyılda bir doğada kendini sıfırlıyor zaten. E son bu yüz yıl çok kötü kullandık. E, ben her zaman ekonomik büyümeden bahsediyoruz. Biz tabii İstanbul Ekonomi Zirvesi deyince ekonomi konuşuyoruz ama Doğal Hayatı Koruma Vakfı'nda bir gün sohbet ederken ya neden büyüyoruz dediler. Ben şok oldum tabii. İş adamı olarak hep büyüyeceğiz, hep rakamları, cirolar konuşuyoruz ama Nasıl yani dedim, ya, yani doğayı koruyarak büyüyebiliriz. Bu çok da büyümemiz gerekmiyor. Paylaşımcı olunursa aslında başka bir düzen kurulabilir e, denildiğinde şaşırmıştım. İlk defa öyle yani bir iş adamı olarak biz hep büyümekten hep işte rakamları konuşuyoruz. Dolayısıyla o kısmını aslında baktığınızda insanları çok zengin oldukları zaman ya da çok ürün üretildiğinde mutlu falan da olmuyorlar aslında. Bu kadar da karmaşık olmaya da gerek yok.
Hı hı, kesinlikle. Zirveden bahsettik. Peki sizin altı yıl boyunca zirvelerden elde ettiğiniz sonuçlar nelerdir?
Tabii biz e, geldiğimiz noktada her yıl e, bunun bir çıktısı oluyor her zirve sonunda. E, o yılın temasıyla ilgili oradaki bütün konuşmacıların, e, yani o üründe bu aslında her yıl bir tane kitapçık çıkarıyoruz ve bunu bin tane basıp bin beş yüz tane basıp dağıtıyoruz. Yani aslında o yıl e, Türkiye'de ve bizimle ilgili yani biz gibi kuruluşların takip ettiği onlara ulaştırıyoruz. Aslında gündem belirlemeye çalışıyoruz. Yani dünyanın gündemini belirlemeye çalışıyoruz. Kendi tabii e, çabamızla diyelim. Yani biz dünyayı yönetiyoruz gibi bir iddiamız yok ama e, dünyanın nereye gittiğine dair insanları aydınlatma, bilgilendirme, kamu yararına çalışan bir platform. E, dolayısıyla biz her sene mesela yeşil ekonomi geçen sene tartışılırken e, biz Şubat ayında karar vermiştik. Yeşil Mutabakat Haziran-Temmuz gibi imzalandı ülkemizde. Dolayısıyla bunu önemsiyoruz. Yani eğer bir yani milyarda bir bile bir faydamız olmuşsa, biz yeşil ekonomi tartış tartışıyorken, bu kadar lobi yapıyorken yeşil mutabakat imzalamışsa, e, bunda da bir nebze yani zerre kadar, karınca kadar faydamız olmuşsa çok mutluyuz. Bu yıldan sonra yani iki bin yirmi üç e, Nisan ayında ilk defa yurt dışında, yani artık İstanbul Ekonomi Zirvesi iki saat ayağından oluşacak her yıl. Ee, mesela ilkini Almanya diye seçtik. Berlin Türk-Alman e, ekonomik ilişkileri diye bir, e, yani yine buradan özel uçak kaldırıp e, Türk Hava Yolları'yla e, charter bir uçakla yüz elli iki yüz tane iş insanını götürüp e, orada bunu tartışacağız. Ondan sonra da e, Aralık ayındaki İstanbul Zirvesi'ne davet edeceğiz. Ama her sene başka bir ülkenin başkentine gideceğiz. Dolayısıyla bir de biz geçen hafta e, İstanbul Ekonomi Zirvesi'nin dünya e, patentine başvurduk. Artık İstanbul Ekonomi Zirvesi e, yani kısmen şey diyebiliriz, e, fikirlerini anlatmak için dünyayı dolaşacak, turneye çıkıyoruz diyebiliriz aslında. Her yıl bir ülkeyi gezeceğiz. İş insanlarımızı beraber, e, Türkiye'de tabii çok önemli kuruluşlar var. E, TOBB, e, DEİK, TÜRSAB, TİM, e, onların kırk elli yıllık, altmış yıllık geçmişleri var. Onların birikim ve deneyimlerinden de e, faydalanacağız. E, sponsorlarımız da birbirinden çok değerli. E, yani onların da büyük katkısı oluyor bu işlerin yapılmasına. Biliyorsunuz bu işler sponsorsuz olmuyor. E, bugüne kadar bizi desteklemiş Türkiye'nin çok önemli kuruluşları var. Bu arada e, her parayı veren de bize sponsor olamıyor. Gerçekten ciddi kriterlerimiz var orada. Ayrıca e, Dinleyici kitlemizi de davetiye usulü alıyoruz. Orada da herkes şey yapamıyor. Bir de bizim ayrıca bu sene, her sene işte Çırağan Sarayı'nda yapılıyor bu zirve ve iki salonunda eş zamanlı yapılıyor. Her bir panelde bir sektörün problemi tartışılıyor ve çözümler de üretilmeye çalışılıyor. Dolayısıyla biz inanıyoruz ki İstanbul Ekonomi Zirvesi dünyada da adından bahsettirecek büyük bir platform olacak. Hayalimiz bu, iddiamız bu, amacımız bu.
Hı hı.
Türkiye'nin çok güçlü olduğu bir dünya görmek istiyoruz. Bunun için uğraşıyoruz. beş yüz milyarda bir katkımız olsun. Hani bizim en büyük hayalimiz bu. E, tabii ki de Türkiye'de e, biliyorsunuz ki e, markalaşmak o kadar kolay değil. Ama İstanbul Ekonomi Zirvesi marka değerini korumuş ve büyütmüş bir kuruluş. Ee, yani baktığınızda mesela diğer e, şeylerden ayrıştıran biz kamu değiliz. Yani kamu yararına çalışıyoruz ama kurgusunu biraz anlatayım isterseniz. Ee, özel, tamamen özel sektörün e, ürünüdür İstanbul Ekonomi Zirvesi ve buradaki insanlar tamamen gönüllülük esasıyla çalışıyorlar. Yani hem fikirlerini hem paralarını hem de zamanlarını ayırıyorlar. Bu çok değerli. Yani biz iki bin yirmi yılında pandeminin orta göbeğinde Aralık ayında İstanbul Ekonomi Zirvesi'ni canlı olarak üç yüz kişiyle beş yüz kişiyle gerçekleştirdik. Yani insanların para vermesi değerli, evet, fikir vermesi değerli ama hayatlarını riske ederek o salona gelmeleri bizim için çok değerliydi. O gün orada olan herkese binlerce defa teşekkür ediyorum. Onlar hala burada beraber bizlerle beraber hareket ediyorlar. Dolayısıyla e, bu ve bizi diğer kuruluşlardan ayıran büyük özelliğimiz sadece içimizdeki icra ve yönetim ve sponsorlarımızdan gelen gelirlerle ayakta duruyor İstanbul Ekonomi Zirvesi. E, onların şimdi e, ama en büyük özelliğimiz, altını çizmek istediğim şey şu: biz gerçekten ortak akılla hareket ediyoruz. Yani bir senenin ana teması belirlenirken e, kesinlikle ve kesinlikle e, on tane başlık belirleniyor. Herkes fikrini özgürce söylüyor. Onların içinden beşe düşüyor, beş üçe düşüyor, üçten bire düşüyoruz. Ve bu seneki ana temayı yüzde doksan üç katılımla, oyla belirledik. Dolayısıyla bu çok değerli bir oran. Mesela benim, onların içinde benim de bir tema şeyim vardı, söylemem vardı. Hiç önemsemedim, hiç de üzülmedim benim temamı seçmedikleri için. Dolayısıyla bir hocamızın, Aytuğ hocamızın önerdiği tema kabul gördü. O yüzden de çok demokratik bir platform ve özgür düşüncenin, Yani biz tabii ki de hükümetimizle işbirliği yapıyoruz. Yani bakanlarımızla da, e, kamu kuruluşlarıyla da işbirliği yapıyoruz. Turizm Bakanımız olsun, e, Dışişleri Bakanımız olsun destekliyorlar. E, ama e, inanın onlar da bizim bu yapımıza saygı duyuyorlar. Yani güzel bir şey yaptığınız zaman aslında kimse engel olmuyor size. Burada neyi ne amaçla yaptığınız çok önemli. Bizim iyi niyetimiz ortada. Ülkemiz için güzel işler yapmaya çalışıyoruz hep beraberce. Dolayısıyla da yurt dışında da ülkemizi en iyi şekilde temsil edeceğimize inanıyoruz. Çok güçlü bir organizasyon şeması var. Mesela Michelin yıldızları vardır. Adam lastikçi ama dünyanın bütün kültür ve restoranlarını o yıldızı almak için insanlar o kadar çok emek, zaman ve para harcıyorlar ki vermiyorlar kolay kolay. İstanbul Ekonomi Zirvesi de yani yüz yıldır var hemen hemen. Ee, İstanbul Ekonomi Zirvesi de aslında e, burada konuşmacı olmak için insanların, büyük dünyayı yöneten e, insanların, e, güçlü politikacıların, iş insanlarının e, burada konuşabilmek için, e, buraya katılabilmek için yarıştığı günleri hasretle bekliyoruz.
Hı hı. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa alabilirim.
Çok teşekkür ederim. sekiz dokuz Aralık'ta bu sene. Bu sene ilk defa iki gün olarak yapıyoruz zirveyi. Tabii birinci gün paneller, ikinci günde ödül gala yemeği ve Türk kültürünü anlatan bir defilemiz de olacak. Gülcan Hanım Lazaza dizayn ediyor. Ayrıca Ferhat Göçer sahne alacak. Yani biraz aslında bu icra ve yönetim kurulunu çok çalıştırdık. Biraz da hani gelen misafir yurt dışından ciddi bir misafir katılım olacak. Gelen bakanlar olacak, akademisyenler olacak. Onları da hem biraz bütün gün, bir gün öncesinden bütün bu çalıştırıp çıktığı aldıktan sonra da hiç olmazsa biraz da Türk kültürünü, örf adetini onu misafir edeceğiz. Hı hı. Ağırlayacağız, biraz da eğlendireceğiz.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, Haberler nokta com stüdyomuzda bugünkü konuğumuz İstanbul Ekonomi Zirvesi İcra Kurulu Başkanı Abdullah Değer'di. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.